ABD merkezli Forbes dergisi, 2021 yılı dünyanın en zengin kişileri listesini açıkladı. Listeye Türkiye'den tanıdık isimler de girdi. Türkiye'nin en zengin ilk 10 isminin serveti ise 29,8 milyar dolara ulaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. ABD merkezli Forbes dergisi, 2021 yılı dünyanın en zenginleri listesini yayımladı. Dünyada Jeff Bezos 177 milyar dolarlık servetiyle ilk sırada yer alırken, Türkiye'den ise Murat Ülker 6,3 milyar dolarla ilk sıraya yerleşti. Açıklamada Türkiye'de dolar milyarderi sayısı son bir yılda 4 artışla 27'ye ulaştığı belirtildi. Amazon'un CEO'su Jeff Bezos, 177 milyar dolarlık servetiyle dördüncü kez ilk sırada yer aldı. Geçen yıl listede 31. sırada yer alan Elon Musk, bu yıl 2. sırada kendisine yer buldu. Listeye bu yıl 493 yeni isim katıldı. Bu yıl milyarderler listesine girenlerin toplam servetleri geçen yılki 8 trilyon dolardan 13,1 trilyon dolara yükseldi. Türkiye'de ise Murat Ülker, 6,3 milyar dolarlık servetiyle ilk sırada yer aldı. 2020 yılına göre servetini %46,5 artıran Ülker, dünyada da 421. sırada yer aldı. Ülker, geçen sene dünyada 414. sıradaydı. Türkiye'de listede ikinci sırada 4,4 milyar dolarlık servetiyle Erman Ilıcak yer aldı. 2020'ye göre servetini %41,9 artıran Ilıcak, dünyada 655. sırada yer aldı ve dünyanın en zengin ilk 1000 kişisi arasına giren iki Türk zenginden biri oldu. Türkiye'nin en zengin ilk 10 kişisinin serveti, 29,8 milyar dolara ulaştı. Türkiye'deki en zengin 10 isim ve servetleri şöyle sıralandı. Murat Ülker 6,3 milyar dolar. Erman Ilıcak 4,4 milyar dolar. Ferit Şahenk 3 milyar dolar. Filiz Şahenk 2,8 milyar dolar. Sevim Arsel 2,3 milyar dolar. Sezai Bacaksız 2,3 milyar dolar. Rahmi Koç 2,3 milyar dolar.
Nihat Özdemir 2,3 milyar dolar. Mustafa Küçük 2,1 milyar dolar. İbrahim Erdemoğlu 2 milyar dolar. Forbes'a göre, dünyada geçen sene 2095 olan dolar milyarderi sayısı, 2021'de yaklaşık 3'te 1'lik artışla 2755'e yükseldi. Türkiye'de de dolar milyarderi sayısı 23'ten 27'ye yükseldi. ABD, 724 kişiyle en çok dolar milyarderine sahip ülke konumunu sürdürdü. ABD'de milyarderlerin serveti son bir yılda 1,5 trilyon dolar artışla 4,4 trilyon dolara ulaştı. Çin ise 626 milyarder ve toplam 2,5 trilyon dolarlık servetle ikinci sırada yer aldı. Çinli milyarderlerin serveti bir yılda 1,3 trilyon dolar artış kaydetti. Çin'in en zengini ise, 68,9 milyar dolarlık servetiyle Zhong Shanshan oldu. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.